Merhaba arkadaşlar, konumuz biyomlar. Öncelikle biyom kelimesinin anlamını bilmemiz gerekiyor. Benzer bitki ve hayvan türlerini barındıran bölgelere biyom adı veriliyor. Biyomlar kendi içinde ikiye ayrılıyor. Birincisi karasal biyomlar, diğeri ise su biyomları. Biz karasal biyomlardan başlayalım. Daha sonra da dünyadaki yerlerine bakacağız. Karasal biyomlardan ilki tropikal yağmur ormanları biyomu. Bununla ilgili önce iklime bakalım. Her mevsim yağışlıdır. Bitkiler yıl boyunca yeşil kalan geniş yapraklı ağaçlardan oluşuyor. Nem oranının fazla olduğu yerdir ve ekvatoral iklim bölgesinde görülüyor. Tropikal yağmur ormanları biyomu. Şurada Amazon Havzası, Kongo Havzası ve Endonezya, Malezya takım adalarının bulunduğu yer tropikal yağmur ormanları biyomudur. Hangi hayvan türleri vardır? Fil, şempanze, orangutan ve yılan türleri vardır. İkinci biyomumuz savan biyomu. Savan biyomunun özelliği yazlar sıcak ve yağışlı, kışın ise kuraktır. Yine tropikal bölgede görülüyor. Bitki örtüsü yüksek boylu otlardan oluşan savanlardır. Savan iklimi ekvatoral iklimin dışında kalan tropikal bölgelerde görülüyor. Amazon havzasının dışında, Kongo havzasının dışında ve kısmen Avustralya'nın kuzey kısmında savan biyomuna rastlanır. Hayvan türleri zürafa, zebra, arslan, leopar, timsah, geyik, antilop ve çita olmak üzere savan biyomunun özellikleridir. Bir diğeri çöl biyomu. Çöl biyomunda yıllık yağış hiç yoktur diyemeyiz ancak yıllık yağış 200 milimetrenin altındadır. Her mevsim kuraktır. En önemli özelliği günlük sıcaklık farkının fazla olması. Bu yüzden çöllerde fiziksel çözünme görülüyor. Çöllerin bulunduğu alanlar Amerika'da Büyük Tuz Çölü, yine Amerika'nın Güney Amerika kısmında, Şili'nin orta kısmında Atakama Çölü, Afrika'nın kuzeyinde en büyük çöl Sahra Çölü, hemen yanında Arabistan Çölleri, Afrika'nın güneyinde Namib ve Kalahari Çölleri, Orta Asya'da bulunan Kızılkum, Karakum, Gobi ve Taklamakan Çölleri ve Avustralya'nın iç kesimlerinde bulunan Gibson, Simpson, Büyükkum ve Victoria çölleri bulunuyor. Çöl biyomundaki hayvanlara bakacak olursak deve, çöl tilkisi, yılan, kertenkele, akrep ve örümcektir. Bir diğeri çalı biyomu. Çalı biyomu Akdeniz ikliminin biyomudur. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ise ılık ve yağışlıdır. Her zaman yağış almaz, yazın nasıldır? Kuraktır. Hayvan türleri olarak yabani koyun, keçi, çakal, tavşan, tilki ve puma türleri görülür. Bitki örtüsü maki ve çalılardan oluşmaktadır. Çalı biyomunda dünyaya bakacak olursak şurada Kaliforniya'nın bulunduğu yerde Akdeniz'in çevresi, güneye geldim Orta Şili'nin bulunduğu yer, Güney Afrika'da Kap bölgesinin bulunduğu yer ve Avustralya'nın güneybatısında çalı biyomu görülüyor.
Burada Avustralya'nın güneybatısı ile Kaliforniya bölgesi önemlidir. Geçmiş yıllarda şöyle bir soru gelmişti. Bu iki bölgeyi çizmişlerdi ve ortak özelliğinin ne olduğunu sormuşlardı. Her ikisinde de Akdeniz iklimi görülür. Her ikisinde de çalı biyomuna rastlanır. Bir diğeri ılıman çayır biyomu, diğer adıyla step biyomu olarak geçer. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ise soğuk ve kar yağışlıdır. Yağış azdır, bu yüzden yağış rejimi düzensizdir. Orta kuşakta karaların iç kısımlarında, örneğin Kanada'nın iç kısımlarında ve orta kuşakta çöllerin kenar kısımlarında görülür. Denizden uzak iç kesimlerde görülür. Orta kuşakta ılıman karasal iklim biyomudur. Bitki örtüsüne bakacak olursak kısa boylu otlar, step dediğimiz veya bozkır dediğimiz türlerdir ve preri türleri bulunur. Preri de Kuzey Amerika'da yer alan çayıra verilen isimdir. Stepe verilen isim preridir. Bir diğeri ılıman yaprak döken orman biyomu. Yazlar serin, kışlar ılık, her mevsim yağışlıdır. Bu özelliğiyle tropikal yağmur ormanları biyomuna benzer. Her ikisinde de yağış rejiminin düzenli olduğunu söyleyebiliriz. Bitki türü geniş ve iğne yapraklı ağaçlardan oluşan karışık ormanlardır. Hayvan türleri ise ayı, tilki, sincap, karaca, çakal ve samurdur. Ilıman yaprak döken orman biyomuna bakacak olursak dünyada okyanusal iklimin görüldüğü alanlardır. Buralar nerelerdir? Kanada'nın kuzeyi, Kuzeybatı Amerika, yine Avrupa'nın batı kısımları ve Avustralya'nın doğu kısımları ile Yeni Zelanda, buralarda ılıman yaprak döken orman biyomuna rastlanır. Bir diğeri tundra biyomu. Sıcaklıklar yıl boyunca 0 derecenin altındadır. Ancak yazın birkaç derecenin üstüne çıkabilir. Tundra biyomu nerelerde görülüyor? Kanada'nın kuzeyinde, Grönland'ın güneyinde ve İskandinavya'nın kuzeyinde, Sibirya'nın kuzeyinde görülür. Tundra biyomu kutupaltı biyomu olarak geçer. Toprakları donmuş haldedir. Yazın ise birkaç derece 0 derecenin üstüne çıkar. Bu yüzden de bataklık dediğimiz topraklar vardır. Bitki örtüsü olarak karayosunu, liken ve ot türleri bulunuyor. Hayvan türleri ise kutup tilkisi, rengeyiği, bozayı ve misk öküzü yer alıyor. Tundra biyomu yalnızca kuzey yarımkürede görülen biyomdur. Bir diğeri kutup biyomu. Kutup biyomunda sıcaklıklar yıl boyunca 0 derecenin altındadır. Bitki örtüsü yoktur. Hayvan türleri ise kutup ayısı, penguen ve foktur. Kutup biyomu Grönland'ın iç kesimlerinde ve Antarktika'da görülür. Bununla ilgili hayvan türlerini bilmemiz gerekiyor. Kutup ayısı, penguen ve foktur. Su biyomlarına bakacak olursak o da ikiye ayrılıyor. Birincisi tuzlu su biyomları, diğeri ise tatlı su biyomları. Tuzlu su biyomları okyanus ve denizlerde görülür. Sıcak ve soğuk su akıntılarının karşılaşma alanlarında ve mercan resiflerinin bulunduğu yerlerde biyoçeşitlilik fazladır.
Şurada Meksika körfezinden başlayıp Avrupa'ya kadar uzanan Gulf Stream sıcak su akıntısı ile yukarıdan gelen Labrador soğuk su akıntısının karşılaşma alanlarında biyoçeşitliliğin fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca sıcak denizlerde yer alan mercan resifleri, özellikle bu kısımda biyoçeşitliliğin fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bitkisel planktonlar ve yosunlar vardır. Bitki türleri olarak hayvan türleri ise balık türleri ahtapot, yengeç, midye, balina, mercan ve süngerler yer alıyor. Tatlı su biyomuna baktığımızda bataklık, akarsu ve göller tatlı sudur. Bitki türü olarak nilüfer, sazlık ve kamış vardır. Hayvan türü olarak ise kurbağa, tatlı su balıkları ve solucan türleri yer alıyor. Biyomlar bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.